Life is good. It is good to me. And it was meant for you to live and be free, to live and be free.
Bu haftaki bölümümüze Alanya'dan Toroslar İnşaat'tan başlıyoruz efendim. Yanımızda da yönetim kurulu üyesi Hüseyin Gülseren var. Merhaba Hüseyin Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz Alanya'mıza.
Hoş bulduk. Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Hüseyin Gülseren, inşaat mühendisiyim. Toroslar İnşaat Limited Şirketi'nin yönetim kurulu üyesiyim. Aşağı yukarı yirmi senedir de bu sektörün içerisindeyim. İnşaat yapıyoruz. İnsanları ev sahibi yapıp mutlu etmeye çalışıyoruz.
Peki e, inşaat boyutumuzdan, yapılarımızdan da bahsedebilir miyiz?
Biz Toroslar İnşaat'ın yapılarını üçe ayırabiliriz. Ee, birinci, ikinci ve üçüncü jenerasyon. Ee, son üç senedir üçüncü jenerasyon inşaatlarımızı yapıyoruz. Yani insanların daha kendisini üç yüz altmış beş gün tatilde hissedeceği, e, sosyal mekanlara ve sosyal donatıları daha fazla olan rezidans tarzında konutlar üretiyoruz. İçinde bulunduğumuz projede Emerald Park projemiz. Buradaki sunmuş olduğumuz imkanlardan da bunları anlayabiliriz.
Peki projelerimizi yaparken neleri baz alıyoruz?
Bizim birinci önceliğimiz içerisinde kendimiz yaşarmış gibi projeyi tasarlamaya gayret ediyoruz. Aylarca bir masanın üstünde mimar, mühendis, iç mimar olarak çalışıyoruz. Ve bilgisayarda defalarca simülasyon yaparak projelerimizin tasarımına titizlikle uyuyoruz. Her şeyden önce konsept tasarımına dikkat ediyoruz. Projelerimizde en çok dikkat ettiğimiz şey o. Yani insanlar neyden mutlu olur, neyden huzurlu olur, olması gereken ve olmaması gereken şeyleri iyi tasarlıyoruz.
Run, run fast. Learn from things, things that have passed, and know that every
Projelerimiz bir artı bir, iki artı bir diye devam ediyor değil mi?
Evet, bu projemizde stüdyo dairelerimiz de var ama genelde ağırlığımız bir artı bir, iki artı bir ve dubleks dairelerimiz. Dublekslerde iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir seçeneklerimiz de var. Ee, ortalama metrekareleri elli beş metrekare ile yüz seksen metrekare arasında dairelerimizin büyüklükleri değişiyor.
Ki baktığımız zaman sitenin en çok e, tesis gibi olması güzellik ve bu, bu tesisin içerisinde sinema salonunun olması ve e, yaşayan e, sakinlerin kültürüne göre de değişik günlerde sinema konuluyor değil mi?
Evet, evet, evet. Şimdi projemizde yaşayan insanlar üç yüz altmış beş gün tatil yapar gibi, bir beş yıldızlı otelde sürekli yaşar gibi yaşıyorlar ama e, biz Türklerin e, sıcak bir komşuluk ilişkilerinde burada devam ettiriyorlar. E, projelerimizin Yönetimini kendimiz yaptığımız için bazı şeyleri organize ediyoruz ve müşterilerimiz tarafından da ilgi görüyor. Mesela geçen hafta e, Rus filmleri günü vardı. E, Rus müşterilerimiz kendi getirdikleri filmleri burada hem e, insanların seyretmesini sağlıyorlar, hem kendi kültürlerini tanıtıyorlar, hem de sosyal aktivite gelişmiş oluyor. E, haftanın her günü belli saatlerde çay saati uyguluyorlar. Herkes evinden çayını, pastasını, böreğini getiriyor. Sosyalleşmiş oluyorlar. Ee, burada çok fazla aktivitemiz var müşterilerimiz açısından. Amacımız müşterilerin üç yüz altmış beş gün beş yıldızlı bir otelde tatil yapar gibi yaşamlarını sürdürmeleri.
Ki çocuklu ailelerin birçoğunun en çok tercih ettiği şeylerden biri çocuğunun güvenliği ve bir o kadar da oyun alanı olması. Ki sizin de bu artı bir avantajınız, çocuk kulübünüz var.
Evet. Evet.
Harici çocuklar için havuzlar var ve yürüyüş parkurları, fitness salonları, hamam, e, e, masaj, bunun gibi birçok e, şey var.
Evet. Evet.
Özellikle sanırım burayı kişilerin çok fazla dışarıya çıkmadan kendi alanında her şeyi yapabileceği konuma getirmişsiniz.
Evet. Şimdi Alanya'mız e, kendisi tek başına her türlü güzelliği sunan bir şehir ama bugün insanların en çok aradığı şey güvenlik. Yani evinin kapısından çocuğunu bırakıp asansöre bindirdiği zaman burası on iki bin metrekare bir alana sahip. Bu on iki bin metrekarenin her metrekaresinde güvenle oynayabiliyor, gezebiliyor, aktiviteleri yapabiliyor. E, yirmi dört saat güvenliğimiz var. E, yaklaşık yirmi beş tane her yirmi dört saat kayıt yapan kamera sistemimiz var. Birinci önceliğimiz güvenlik. İnsanların artık en çok korktuğu ve üzerinde durduğu şey güvenlik. Bunun yanında spor imkanlarımız var. Yani küçücük çocukların yaptığı spordan büyüklerin yaptığı spora kadar basketbol, voleybol turnuvaları düzenliyoruz. Tenis yarışmaları düzenliyoruz. Bilardo, masa tenisi yarışmaları düzenliyoruz. Bunları kendi içinde küçük ödüllerle e, taltiflendiriyoruz ki insanlar e, site içerisinde yaşarken hem komşuluk ilişkileri gelişiyor, hem de burada zevk alarak, eğlenerek yaşıyorlar. Ve çocuklarını da e, böyle e, eğlendirerek, eğiterek e, büyütmelerini sağlıyoruz. Bir kütüphanemiz var, e, kitap bağış kampanyamız oluyor. Herkes elindeki e, daha önce okuduğu kitabını getirip oraya bağışlıyor ve başka insanların okumasını sağlıyoruz, teşvik ediyoruz.
Lokasyon olarak baktığımızda çok da merkezi alanlara da yakın, kişilerin aslında ulaşım halinde birçok yere gidebileceği, merkezde de çok kolay haşır neşir olabileceği bir site ama neredeyse her şey içinde barındırdığı için çok az dışarıya çıkma gereği duysa da insanlar bir şöyle gezmek istiyorum dese de çıkabileceği kolaylıkta, değil mi?
Evet. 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 Ee, şimdi Alanya'mızı ben birinci olarak ulaşımı anlatayım. Şimdi Antalya Havalimanı'ndan e, Alanya'ya e, iki saat içerisinde ulaşabiliyor insanlar ve her on beş dakikaya bir servisler var. Çok ekonomik bir şekilde gelebiliyorlar. Yine Gazipaşa Havalimanımız var elli kilometre mesafede. Oradan da e, özellikle İstanbul-Ankara bağlantılı uçuşlar var. E, İleriki dönemlerde hızlı tren Alanya'ya da gelecek. Bugün e, Konya'ya gelmiş durumda. Otobüs bağlantılı bir şekilde e, Konya, Konya'dan da Ankara, İstanbul'a ulaşabiliyorlar. E, Alanya içerisinde de dolmuş servisleri oldukça rahat, konforlu, güvenli, klimalı otobüslerle gidip geliyorlar. Ulaşım çok rahat, çok kolay. E, ve e, bizim sitemizin kendi e, sahile servisimiz de var. Günde üç defa insanlar e, denize servisle gidebiliyorlar. Biz siteden çıkmayın demiyoruz müşterilerimize ama site içerisinde kaldıklarında e, onların güvenle, huzurla yaşayabilecekleri, istediklerinde eğlenebilecekleri e, mekanlar ve opsiyonlar sunuyoruz. E, tabii tabii.
Ki kapalı havuzlarınız da var zaten.
Tabii üç yüz altmış beş gün yüzmek isteyen insanın yüzebileceği, hem dinlenebileceği hem spor yapabileceği imkan var. E, profesyonel aletlerimizle e, döşediğimiz, donattığımız fitness center'ımız var. Yani spor yapmak isteyenlerin her türlü sporu yapabileceği e, bir fitness center'ımız da var. E, ama e, Alanya'da olsun, Avsallar'da olsun, Antalya'da olsun çok fazla aktivite var. E, mesela bu yazın favori aktivitesi Expo iki bin on altı. E, misafirlerimizi buradan oraya ücretsiz servisle götürüyoruz. E, onlar için de çok değişik ve bir e, etkinlik oluyor. Oradaki güzel şeyleri görüp aslında Türkiye'nin ne kadar güzel bir yer olduğunu onlara da anlatma imkanımız oluyor.
Şimdi baktığımızda turistler Alanya'yı, bu surları çok tercih ediyorlar. Peki gelen müşterilerinize e, yurt içi yurt dışı e, kampanyalarınız, imkanlarınız nelerdir?
Normalde e, bitmiş dairelerde e, peşin ya da peşine yakın çalışıyoruz ama e, eğer misafirlerimizin ödeme seçenekleri e, kısıtlıysa e, bir miktarını alıp geri kalanını faizsiz on sekiz aya varan e, vadelerle öde, ödemelerini sağlayabiliyoruz. Banka kredisi kullanmak isteyenler için e, anlaşmalı olduğumuz bankalar var. Oralardan kredi kullanabiliyorlar. E, biz bize göre değil de biraz da müşterinin bütçesine göre hareket ediyoruz. E, ne şekilde ödeme imkanları varsa, nasıl ödeyebileceklerse esnek bir ödeme seçeneğiyle e, satışlarımızı yapıyoruz kendilerine.
Ki e, banka kredisi de kullanabiliyorlar sizde e, başvurduklarında.
Evet. Evet, projelerimiz krediye uygun, e, ekspertiz değerleri de yüksek. E, o yönden hiçbir sıkıntıları yok.
T V sekiz ailesi olarak başarılarınız daim olsun diyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim, e, Toroslar'a geldiğiniz zaman gayet güzel, konforlu bir şekilde ev satın alabilir. Hatta yatırım amaçlı gayrimenkul edinebilirsiniz. Çünkü Türk hamamından, saunasından, çocuk alanından, yürüyüş parkurundan, belki çocuklarınızın yapabileceği her etkinliğin olduğu bir site ve inşaat alanı olduğu için sizin de tercih edebileceğiniz bir yer efendim. Yolun götürdüğü yerde biz yine karşılaşacağız.